Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün futbolcu bilmece yapıyoruz.
Evet.
Bakalım kim kazanacak? Çok heyecanlıyım.
Efe çok
İddialıyım.
Efe çok iddialı. Bakalım kim kazanacak? Hazır mısın oğlum?
Ben.
Başlıyoruz.
Çok heyecanlıyım.
Evet, ilk futbolcumuz kim bakalım? Ellerimiz lütfen masada.
Osimhen!
Osimhen. Elim ben bastım, ben bastım Osimhen.
Ya ben
Evet, bir sıfır yeniyorum şu an.
Neymar.
Olamaz. Efe kazandı, iki bir bir oldu.
Icardi.
Icardi, evet, üç bir oldu.
Yunus Akgün.
O Efe çok hızlı. Eller lütfen masada.
<laughs>
Bakalım sıradaki futbolcumuz kim?
Arda Güler.
Oo, bunu da kazandı.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
<laughs> Erling Haaland o.
Oo, Efe'nin eline vurdum ama bakalım.
<laughs> Muslera, Fernando Muslera.
Fernando Muslera.
Fernando.
Lionel Messi.
Lionel Messi.
Ben kazandım bu sefer.
Robert Lewandowski.
Olamaz, bunu da kazandı. İki tane bildim ya. Efe on tane mi on bir tane ne bildi?
Evet arkadaşlar, yarışmayı ben kazandım. Bundan sonraki videolarda bakalım kim kazanacak. Abone olmayı, like atmayı ve en sevdiğiniz futbolcuyu yazmayı unutmayın.